Yavru alayım mı sana motoruma? İstanbul, Ankara, Buldan, Kayseri, Kahramanmaraş, Hatay. Birlikte gezelim yavru. Gel bak oğlum.
Çok iyi şoförsün abi. Ben böyle şoföre gelmem. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Enes Batur kaza. Aa, ne atıyorsun lan beni? <laughs> Arkadaşlar hava atıyor adamlara. <laughs> Hava atarken Uğur kızgın dın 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 dın. Gazlasana. Egzoz yap bir. Ara gaz yap. Uy. Geri gazla bir. Geri gazla oğlum. Adam sen geri gazla. Tamam. Drift at lan. Uy. Ön, ön kaldır lan. Ön kaldır. Kaldıramazsın. Bruh. Uy, bin beş yüz basıyor. Lamborghini dünyanın en iyi hızlı arabası. Ya bu ne lan? Çok kötü. Lan bu ne? Dalga, dalga. Çok kötü.
Dalga ancak deniz olur.
Uy, dınınını. Arabam kaçça, seviyoruz şehir karabaca. Hadi kimse de fayda. Aa! Oğlum çok güzel lan bu motor. Arkadaşlar her şeyin sonucunda lastik gitti. Arkadaşlar tamirci geldi.
Maşallah maşallah en sonunda yine lastiği söktük.
Lastik yapacak. Lastiği tamir edecek. Bay bay. Ya bu nasıl şoför ya?